Merhabalar dostlar. Geçen hafta bir Temmuz'la beş Temmuz haftası arasında dört tane şirketten bedelsiz art, sermaye artırım başvurusu S P K yapıldı arkadaşlar. Bunlardan hemen bakalım. Ege Profil Ticaret ve Sanayi A Ş arkadaşlar. Ne kadarmış hemen şöyle kontrol edelim. yüzde beş yüz yetmiş iki nokta doksan dokuz arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı için arkadaşlar başvuruda bulunduğu gözüküyor. İlk şirketimiz arkadaşlar Ege Pro. İkinci şirketimize baktığımız zaman Gedik Yatırım Menkul Değerler olarak karşımıza çıkıyor. Bu da arkadaşlar yine iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırımı sermaye piyasası kuruluna başvurusu hakkında diyor. Baktığımız zaman da yüzde doksan sekiz virgül sıfır bir arkadaşlar. yüzde doksan sekizde Gedik Yatırım başvurmuş gözüküyor. S P K bedelsiz sermaye artırımı için. Diğer bir hissemiz İmaş Makine Sanayi ve Ticaret A Ş. Buraya baktığımız zaman da arkadaşlar hemen yine S P K başvurusu bedelsiz sermaye artırımı yüzde üç yüz olarak karşımıza çıkıyor. Ve son hissemizde Coca-Cola İçecek, İçecek A Ş sermaye arttırımı işlemine ilişkin bildirim olarak karşımıza çıkıyor. Oldukça yüksek bir potansiyel vardı zaten arkadaşlar. Ve bedelsiz sermaye artırımı ilişkin yönetim kurulu kararı almış. Bu da yüzde bin oranında arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Tabii ki yani genelde küçük yatırımcılar bedelsiz sermaye artırımı sever ve genelde bakın yüzde yüz değil genelde de pozitif hisseler etkilenebilir. Ama tabii ki bunun istisnaları da olabiliyor. Onu da özellikle söyleyeyim. E tabii bedelsiz sermaye artırımı neden küçük yatırımcının hoşuna gidiyor arkadaşlar? Cebinden beş kuruş para çıkmadan e, hissenin sayısı arttırıyor ama bedelli olsaydı arkadaşlar cebinden para çıkıyor, onu <laughs> söyleyelim. Bu anlamda e, avantajlı, küçük yatırımcıya çok da fazla dokunmayan bir e, sermaye arttırım şekli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.